Merhaba arkadaşlar. Oynayan Adamların ilk serisinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Hatalarımız olursa comment olarak yazarsanız çok sevinirim. Abone olursanız bir de videoları beğenirseniz çok teşekkür ederiz. Çok minnettar kalırız sizlere. Umarım bu geçireceğimiz 15 dakika içerisinde keyifli vakit geçirmenizi sağlayabilirim. Başlıyorum. Original mod easy. Aldığım gibi başladım. Oyunu aldığım gibi başlıyorum şu anda. Yani sizinle beraber. Doğallığı bozmamak için burada konuşmayacağım. En azından siz altyazıyı izlerken ben biraz bahsedeyim kanalımız hakkında. Mikrofon alana kadar böyle devam edecek. Yani oyunun sesi kapalı olarak, çünkü benim sesim hiç duyulmamaya başlıyor bir zaman sonra. Dediğim gibi kanalımız yeni, hatalarımız olabilir. Sürekli diksiyon bozukluğumuz olabilir. İngilizcem fazla iyi değil, o yüzden makul görmenizi rica edeceğim. Galiba başlıyoruz. Evet. Okay. Tamam. Evet, başlıyoruz galiba. Heh. <clears throat> Tamam. Şey gördüler galiba. Ses olmadığı için fazla bir şey duyamıyorum. Makul görün arkadaşlar lütfen. Mouse sensitivity, konuşamıyorum. Sensitivity. İyi böyle. Bir dakika. Bir tane arttırsam bence bir şey olmaz. Evet. Yok, yok, iyi, altı tane iyiymiş. Mouse. Hayır. Tamamdır. Bir şey gelecek galiba. Biraz geri gideyim de sen niye o kadar oha. Bir şey var orada. Of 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 of. O ne öyle, o ne öyle. Allah cezanızı versin.
Ne oluyor? <gasps> Geber. Oo. Bizim galiba yaratık arkadaşlarımızın içine girdi ve onları kontrol etmeye başladı. Ki biz de arkadaşlarımızı öldürdük. Evet, bayağı bir garip şekilde başladı oyun. Zaten oyunun kendisi garip. Ama galiba evet, içindeki yaratık da çıktı. Şimdi biz gidiyoruz galiba. Yes, gittik. Ki rüyaymış. Evet. Bana da bir rahatlama geldi. Gerildim oyunun ilk dakikalarından itibaren. Dakikaya bakıyorum da ilk 15 dakika yeterli bence ilk video için. Galiba o yaratıklardan bir tanesi canlıymış ve onunla iletişim kurmamız gerekiyormuş. Evet, bir tanesi bile kurtulduysa onunla konuşmak zorundasın Artyom diyor. Biz Artyom'uz. Neyse, gerisini boş ver. Adam da sürekli çık dışarı diyor. Evet, Artyom beni takip et dedi. Biz de ayağa kalktık. Çıkışta bekliyorum dedi seni. Peki, bekle. Evet, güzel gayet oyun grafik açısından. Ki kısmak zorunda kaldım. Fraps çektiği için, Fraps'le beraber kastığı için kıstım biraz grafikleri. Çakmak, tamam. Alınacak bir şey var mı? Vay, ampul. Bir de versene silahlardan kaç tane. Direkt çıkayım ben ya. Abicim sonra lütfen. Sinekler, oo, önümüze konuyor. Güzel. Güzel güzel, detaylar güzel. Ne haber? Daha çeviremiyorum değil mi? Oha. Buraya kadar çevirirse fail yani. Oyuna direkt eksini veririm ben abi. Hoş. Silah güzel. Hoş bulduk. Ranger olmuşuz ama Ranger'ın ne olduğu hakkında en ufak bir fikrim bile yok. Gaz maskesi. Ver abicim. Tamam. Şöyle galiba gaz maskesi olmadan çıkamıyoruz. Saçma. Neyse. Devam ediyoruz. Filtreler. Yani. Ha, filtrelerden. Tamam.
Medkit. Bu mu medkit? Ne küçükmüş, neyse. Bulması da zor olacak ama bu bir eksi yani benim için. Bu arada galiba para. Aa, evet, para yerine bunlar geçecek galiba. Neyse. Tamam. Tap. Oo, güzel. Hoş. Silahlar mı? Nerede? Ha şurada. Ha. Bir tabii ki. Customize. Aa, çok güzel. Budur. Budur abi ya işte. Bakayım silahlara da. Bunu al ya bu. İki hepsini bundan koyuyorum. Şunu, şunu. Bundan alırım abi. Sondaki ne? Aa, revolver olmadan olmaz. Bu bir dakika. Bu abi. Buraya. Ben bunu deneyeceğim abi. Ben şarkıcıyım. Haydi. Ben size of kafasını aldım, aklını aldım. Headshot benim işim ya. Maşallah. Ama reload'u çok sıkıntı olur ya. Gel. Gönder hocam. Şu deneyelim mi? Gönder hocam. Allah cezanı. Allah güzel yani. Ya ben bu silahlarla yardırırım abi. Ver. Mermi. Güzel. Neyse gidelim. Görüşürüz. Burada yemek falan. Kim? Bu güzelmiş. Yemekler hoş. Afiyet olsun beyler. Gerçi yemiş gibisiniz ama neyse. Selamünaleyküm. Şuraya gidelim. Oha ölüyordum. Merhaba. Ben geldim. Ne? Okuyamadım. Evet.
Kapıyı açıyorlar. Tamam. Bütün 5-6 dakika sonra bitireyim bence. Evet. Kolay gelsin gençler. Kolay gelsin. Aracı da ilk ben bindim öküz gibi ha. Hadi. Ne yapıyorsun abi? Şöyle. Ne yap? Oh, fail. Çok saçma. Neyse gidiyoruz galiba. Evet. Neye başladık? Bu arada ben çok beğendim oyunu ya. Hikayesi falan da. Oo Emmi. Emmi ne haber ya? Arkadaşlar mikrofon olmadığı için sesim biraz cızırtılı, arka planda cızırtı falan gelmiş olabilir. Öyleyse eğer üzgünüm, mikrofon alana kadar biraz idare etmelisiniz. Tamam. Neyse. Gidelim. Buraya mı gelecektik? Ben kapının önünden çekileyim. Ay, çekileyim ben. Çekilemiyorum. Neyse ilk ben ineyim o zaman. Hop. Ya nasıl gaz? Niye böyleler? Ama gazları yapamamışlar. Ya da benim grafiklerde sıkıntı var. Neyse. Güzel de kasmaya başladı ya. Salak gibi oldu. Merhaba, kolay gelsin Yaşar. Merhaba. Evet. Salak demire vurdu. Sanki duyacak mı? Mal. Evet. Ben geçeyim önden abiciğim. Gel. Gel abi gel. Gel güzel abicim. Gel güzel abicim. Yey, yey. Neyse. Bu kadar saçma olduktan sonra. Orada altyazıları okuyorum arkadaşlar. Kolay gelsin. Sen ne olmuşsun ya? Çarpılmışa dönmüşsün. Sandalye. Neyse bir şey olmuyor. Evet. Ya abi ne kadar çok konuşuyorsun ya. Yemin ediyorum. Yok böyle bir şey. Aslında.
Şunun ne oldu aklına hiçbir fikrim yok. Neyse. Hadi abi yeter. Vallahi çok konuşuyorsun. Yes. Artıyorum ben. Ve bu Kaan. Kaan gibi ben sana Kaan ismini vereceğim. Sen adamın dibisin. Sen Kaan'sın artık. Neden? Neden? Bir çay ver yavrum. Uf, gölgeme bak. Ye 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 ye. Eğilince gölgemin değişmemesi çok saçma olmuş. Ki ayağımı görememek de saçmalığın dibine vurmuş. Ben bir hediyeymişim. Ben teveccühün ya güzel kardeşim. Gel bir sarılayım sana. Gel güzel kardeşim. Şu tipe, şu sakala bak, şu çeneye bak ya. Şu burnuna bak abi. Nesin sen ya? Adam komutan öldürmemizi istiyor. Bu benim ona telepati bak işte. Ne atarlandı. Abi bence de öldürmeyin gitsin ya. Yani kim uğraşacak abi o kadar salakla? Ya bir yaratıkla kim uğraşacak? Direkt ya tamam sus. Neyse komutan. Ne diyorduk? Tamam. Hadi gidelim. Yanımda nerede tek başıma mı gireceğim oğlum? Biraz şuralara kaydedildiyse. Neyse arkadaşlar, bölümü bu. Bu bölümü burada bitireyim. Gelecek bölümde devam. Gelecek bölümde görüşmek üzere. İyi günler.